Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman'ın katılımıyla İl Jandarma Komutanlığı'nda değerlendirme toplantısı yapıldı.
Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman Başkanlığında İl Jandarma Komutanlığı değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya İl Jandarma Alay Komutanı Albay Ali Yıldız, İlçe Jandarma Komutanları katıldı. Toplantıda İl Jandarma Komutanlığı'nın emniyet, güvenlik ve asayiş uygulamalarına yönelik çalışmaları değerlendirildi. Vali Toraman Başkanlığında ayrıca jandarmanın sorumluluğu alanında kar yağışıyla birlikte yapılan çalışmalar, vatandaşların ihtiyaç ve talepleri gündeme taşındı. Öte yandan Vali Toraman sosyal medyadan kendisini çaya davet eden enerji çalışanlarının davetini geri çevirmedi. Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, kentte faaliyet gösteren enerji çalışanlarının sosyal medya üzerinden yaptığı "Valim, Erzurumlu olduğunuz için karla mücadele etmeyi en iyi bilenlerdensiniz ve çayı çok sevdiğinizi biliyoruz. Sizi birlikte limonlu çay içmeye bekliyoruz" demesinin ardından Vali Doktor Toraman isteklerini kırmayarak Elektrik Üretim İletim AŞ 13. Bölge Müdürlüğü Elazığ 2 Transformatör Merkezi'ni ziyaret ederek çalışanlarla çay içti. Vali Toraman burada yetkililerden bilgi alarak sorun ve taleplerini dinledi.